Süleymaniye Mahallesi Huzur Sokak'ta meydana gelen yangında bir ev alevlere teslim oldu. Evde bulunan anne ve üç çocuğu canlarını zor kurtardı. Fenalaşan anne hastaneye kaldırıldı. Edinilen bilgilere göre yangın Süleymaniye Mahallesi Huzur Sokak'ta bulunan üç katlı binanın birinci katında meydana geldi. İddiaya göre evde yanan sobadan kaynaklı yangın çıktı. Kısa sürede yangın tüm evi sardı. İhbar üzerine yangın yerine itfaiye ekipleri sevk edildi. Evde bulunan anne S A ile üç çocuğu kendilerini güçlükle dışarıya attı. İtfaiye ekipleri alev topuna dönen yangına müdahale ederek söndürdü. Yangın sonucu ev kullanılamaz hale geldi. Anne ve çocukları yanan evlerini dışarıda izlerken gözyaşlarına boğuldu. Dumandan etkilenen anne bir anda yere yığıldı. Yardımına itfaiye ve polis ekipleri koştu. İlk müdahalesi ekipler tarafından yapılan kadın için olay yerine sağlık ekipleri çağrıldı. Gelen ekipler S A'yı hastaneye kaldırdı. Yangının kesin çıkış sebebi ise araştırılıyor.